Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Uzun bir süredir yoktum ve bunun nedenini şimdi sizlere açıklayacağım. Ve, e, uzun bir videonun başlangıcı olacak bu. E, uzun bir süredir yoktu çünkü hayatımda bir takım gelişmeler meydana geldi. E, çok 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 uzun zamandır istediğim bir olayı bugün gerçekleştiriyorum. Yani burun ameliyatı oluyorum. Bu bir süreç videosu olacak. E, bugün saat dokuz e, ve tarihler on yedi sıfır dokuz iki bin yirmiyi gösteriyor. E, bugün hastaneye gidiyorum ve ilk, e, tetkiklerin yapıldığı bir gün olacak. Yani tahlillerin, kan tahlili, işte akciğer tahlili, işte E K G, bunların yapıldığı bir gün olacak. Bugünden başlatmak istedim ki her türlü detayı farkına varın ve görün diye. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Çok uzun zamandır bunu istiyorum. Küçüklükten beri hatta. E, fakat çeşitli nedenlerden dolayı işte gerek, e, okul hayatı, eğitim hayatı, gerek işte yani maddi olanaksızlıklardan dolayı, e, olmadı. Ama, e, şunu da belirtmek istiyorum ki ben özelde olmayacağım. Özel ameliyat, yani özellerde olmayacağım. Devlet hastanesinde olacağım. Bu da bir değişik bir risk. Ama bunun riskli mi yoksa normal bir durum olduğunu mu, gayet iyi bir sonuç olduğunu mu zamanla deneyimleyip göreceğiz. Ama ben inanıyorum ki hiçbir sorun çıkmayacak. Hmm, sizlere isterseniz burnumu yandan görünüşlerini de göstereyim. Şu şekilde yandan böyle görünüyor. Diğer taraftan <laughs> böyle görünüyor. Gerçekten çok çok şok. Yani önden herhangi bir sorun yok ama beni yandan çok etkiliyor ve kötü hissettiriyor. Aynı zamanda nefes alma problemi de yaşıyorum. Ee, bir tarafında zaten kemik eğriliği bulunuyor. Delikler çok fazla büyük. Geceleri bazen nefes almakta zorlanıyorum ve ben normal uyurken bile asla ağızdan nefes alamam. Yani hep burundan. Bakalım bu süreçte bunu nasıl yaşayacağım? Çünkü burnum tıkalı olacağından dolayı ağzımdan nasıl nefes alacağım? Sanırım hiç uyuyamayacağım. Zaten normalde uyuyan bir insan değilim. Böyle bir makyaj yaparak karşınıza çıkmak istedim. Şu an sabahın dokuzu ve birazdan hastaneye gideceğim. Bülent benimle gelecek. Böyle bir vlog başlatmak istedim. Sizden de bu durumdan haberdar etmek istiyorum. Ee, sanırım bu videoyu yayınlamak, e, bayağı uzun bir süreç alacak. Yani zaman gerektirecek. Çünkü ben bütün anlarımı sizlere, sizlerle paylaşmak istiyorum. Öyle. Devam edelim o zaman. İlerleyen aşamaları sizlere göstermeye devam edelim. O zaman hoşça kalın.
Herkese merhaba. Biz az önce kahvaltı yaptık Şeyma'yla. Tarihler on sekiz Eylül. Biz her on sekiz Eylül'de Şeyma'yla kahvaltı yapıyoruz. Buraya geliyoruz, bir şeyler hazırlıyoruz evlerimizden ve yiyoruz. Bunu da anı olarak bırakıyoruz kendimize. İnşallah hep böyle devam eder. Az önce de size masayı göstermiştim zaten. E, birazcık da dünden bahsetmek istiyorum sizlere. Dün işte herhangi bir şey yapmadık. E, çok fazla çekemedim. E, kan tahlili, E K G, röntgen bunlar çekildi. E, doktor gördü beni. E, burnuma her iki yandan fotoğraf çekti. İşte sürecin nasıl işleyeceğinden, nasıl hazırlanmam gerektiğinden, e, bunlardan bahsetti. Sonrasında anestezi doktoru gördü tahlillerimi, çıkan tahlil sonuçlarımı. O da, e, ameliyatıma onay verdi. Sadece kanım birazcık düşükmüş, on birmiş. E, o kadar. Yani salı günü saat yedide, e, hastanede ol dedi. Sabah sekizde ameliyata alınacakmışım. İlk ameliyat olacak kişi benmişim o gün. İki tane normalde ameliyatı varmış doktorun. Biraz heyecanlıyım. Aslında yavaş yavaş korkmaya da başladım değil. <laughs> Bilmiyorum, bakalım süreç nasıl ilerleyecek. Sizlere yine ameliyat günü de videolar çekeceğim. Hani o ameliyata girişim, çıkışım, anestezili halim, bunlardan sizlere de bahsetmek, göstermek istiyorum. Umarım güzel bir video olur, bilgilendirici bir video olur. Ee, öyle yani. O zaman ameliyat günü görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Herkese günaydın. Bugün ameliyat günü. Görüldüğü üzere yüzümde çıkan sivilceler, şişmiş gözlerim ve ben sizlerleyim. Birazdan Bülent gelecek. Annem, Bülent, Şeyma hep beraber hastaneye gideceğiz. Saat sekizde ameliyatım olacak. Şu an saat altı buçuk. Ama yedide hastanede olmam gerekiyor. Konuşamıyorum. <laughs> Herhangi bir şey hissetmiyorum şu an ama korkuyorum. O bir kesin. Bilmiyorum. Bakalım ne bekleyecek beni hiç bilmiyorum. Zorlu bir süreç olacağını biliyorum ama inşallah kolay olur. Artık, e, hastanede görüşürüz.
Olacağım bir ameliyat böyle kalp ameliyatı şey değil. Sakin ol. Anestezi cartı takma. Düşün. Uyku halinde olacaksın. Uyku ilacı aldığını düşün.
Ben bilmiyorum. Ben hayatım.
Herhalde doktorum var.
Kafanda bir şeyleri büyütme. Gerginleme.
Kız bana ne?
Bak orada manzara var.
Ne hissediyorsun Kamer?
Deniz manzarasına karşı.
Çok kötüyüm ya. Bilmiyorum, ben hayatımda hayatımda ilk kez böyle bir şey yaşıyorum. Bilmiyorum yani. Hiç sakinleştirici de yapmayacaklarmış. Ben oraya gidene kadar herhalde
Ya demek ki büyük bir şey değil.
herhalde oraya gidene kadar ölürüm. Kalp krizi. <laughs> Bilmiyorum, kötüyüm yani şu an.
Sen
Şimdi sen yürüme gidersin ama ben eve akşama ne getireceğim? Ekmek getireceğim eve. Sen yürüme gittikten sonra ben ne getireceğim eve?
He.
Senin moralin bozuk mu? Ama sebep?
Korkuyorum.
Aynısını ben yaptıracağım ben kızım. Hiç korkmana gerek yok.
Sen de mi?
Uyuyacaksın, uyuyacaksın.
Saçmalama.
Daha ne iş var ya?
Orada şey iğne niye yapacak ortada?
Ee, şey e, arkadaşlar kol, kol bilekliğin var mı?
Niye böyle şey
Ee, kol bilekliği var. Toka, küpe, şubu vesaire yok.
Duygu, duygularım şöyle.
Evet Emine teyze.
Biraz buruk, biraz sevinçliyim. Hani kızımın gönlü olsun diye mi istiyorum. Ama sonu ne gelir onu da Allah bilir. Seviniyorum, güzelleşecek ama Cenab-ı Allah'ın yaptığı şeyleri de biz bozuyoruz. Ondan da korkum çok var. Allah'ım affetsin bizi. Başka bir şey demiyorum. Bekleyişteyiz. Göreceğiz Kamer Hanım'ın keyfini.
Evet, şu an nişanlın içeride.
Evet. Şu an içeride, evet. Bir an önce çıkmasını istiyoruz. Bakalım ne zaman çıkar. Şu önemli, önemli olan çıktıktan sonraki süreç.
Kaç saat oldu şu an? Evet.
Kamerın bize yiyeceği bir süreç başlayacak. Nefes alamıyorum. Öyle oluyorum, böyle oluyorum. Yani her şey sağlıklı olsun da gerisi önemli değil. Bakalım.
Aynen öyle. Teşekkür ederiz. Evet kankacığım, şu an ameliyathanedesin. Seni bekliyoruz biz dışarıda. Bayağı oldu. İki buçuk üç saat zaten az önce az sonra çıkacakmışsın öyle söylediler. Biz buradayız, bekliyoruz seni.
Birazcık kendine gel de üstünü giyersin.
Hı hı.
Sonra da yatarsın. Yemeğini yedirirsin.
Ağrı kesicisini taktım.
Biz kendimiz de getirmiştik.
Ha, getirdiniz mi?
<laughs> Evet, orada koyduk hemen.
Tamam. O zaman buz uygulamasını başlayın.
Başlayalım. Neresine koyacağız şimdi?
Hı hı. Hı hı.
Merhaba arkadaşlar. Çok kötüyüm. Şu an su, ilk suyumu içiyorum. Şimdilik halim böyle. Ameliyattan kaç saat oldu?
Dört saat.
dört saat oldu çıkalı. Bu hafif morarmalarım başladı. Öyle şimdilik. Hadi görüşürüz, bay bay. Merhaba arkadaşlar. Şu an ameliyatımın kaçıncı saati? beş altıncı saati herhalde, bilmiyorum. Çorba içiyorum. Az önce birazcık çıkardım. O iyi geldi aslında. Ee, yani biraz çok az burnumun içinde ağrı var. Onun haricinde herhangi bir şey yok. Bakalım hani şu anlık böyle. Tekrardan görüşürüz. Merhaba arkadaşlar. Şu an ameliyatın ilk akşamından sesleniyorum sizlere. Saat sekiz buçuk. Böyle şişliklerim. Şişim çok fazla olmadı. Sadece şu dudağımın şurası şişti. Ama morluklarım az az başladı. Yarın ne kadar olur bilmiyorum. Sürekli buz tutuyoruz. Öyle iyiyim. Az önce yine, e, çıkarmak zorunda kaldım. O da anesteziyi bence atıyorum. Bu da güzel bir şey. E, nefes alabiliyorum. Burnumda hani hiç nefes alamıyorum diye bir şey yok. Gayet iyi nefes alıyorum. Ama tabii sürekli alamıyorum. Ağzımdan daha çok alıyorum. Onun haricinde öyle. Şimdi bir şeyler atıştırırım. Muz falan yerim belki. Hani öyle çok ağzımı hareket ettiremiyorum ama yerim yani. Öyle, yarın görüşürüz o zaman. Hoşça kalın. İlaçlarımı içiyorum. Gözümden hafif bir yaş akıyor. Morartılarım oldu. Buz tutuyorum sürekli. Ee, dudaklarım birazcık şişti. Öyle yemeğimi yiyebiliyorum, konuşabiliyorum. Ee, iyiyim. Sadece şuralarımda hafif bir ağrım var boğazımın alt tarafında. Onun haricinde herhangi bir sorunum yok. İlaçlarımı içiyorum. Tabii ki de her zamanki, ay çok yaklaştım. <laughs> Bu okyanus suyundan kullanıyorum.
Bir değişik bir şey ilk kez denedim. Buradan sıkınca buradan geliyor. Genzime falan kaçıyor. Garip bir şey. Öyle. Şu anlık çok şişim. Çok yani aşırı derecede şişim. İnşallah bu morluklar falan geçecek. En çok onlar geçsin <laughs> istiyorum. Bakalım. Şimdilik böyle iyiyim. Üçüncü gün görüşmek üzere o zaman. Hoşçakalın. Merhaba arkadaşlar. Ben de durumlar böyle. <laughs> Çok iyi değilim. Çok şiştim. Ee, dün gece çok kötü oldum. Sürekli midem bulandı. Sanırım bir tane ilaç yan etki yaptı bana, ağrı kesici diklofan diye. Ondan üç kere içtiğim için mide bulantısı yaptı. Acile gittim, serum takıldım. Çok kötüydü yani. Ama şu an birazcık daha iyi. Bir de hafif bir bulantı var ama o ilacı kestim, daha içmeyeceğim. Ağrım da olsa içmeyeceğim yani. Öyle mide koruyucu falan verdi doktor. Hani ilaçların yan etkisinden dolayı mideme zarar vermesin diye. Birazdan ambulans gelecek. Öyle. Yatıyorum, dinleniyorum. Şişlerim bura- daha da arttı. Yarın ne olur bilmiyorum. Gittikçe inecekmiş. Bilmiyorum, böyle kendimi gördükçe üzülüyorum. Dün biraz da ağladım hatta. Biraz hassasım konuda. Neyse, atlatacağız ya inşallah. Geçecek. Hoşçakalın. Diğer gün görüşürüz. Size merhaba arkadaşlar. Bugün de ben böyleyim. Ee, şişliklerim hala daha var. Ee, ama morartılarım sararmaya dönüştü. Öyle. Ee, gözlerimde şişler var. Ee, bu da yavaş yavaş inecek inşallah. Sürekli maydanozlu su içmeye çalışıyorum. Ödemi atmak için. Dudaklarım yine şiş. Buz tutuyorum yine ara ara. Burnum tamamıyla şu an tıkandı. Sadece ağızdan nefes alıyorum. Okyanus suyu bugün de üç kere kullanıyorum. E, antibiyotik içtikten sonra bir halsizleşme geliyor. Uykum geliyor ama e, ayakta kalmaya çalışıyorum. Hani uyumamaya çalışıyorum. Uyumak istemiyorum çünkü. Ama sürekli yatıyorum, televizyon izliyorum. Programlar var televizyonda, kadın programları. Öyle. Yani bugünlük böyleyim. Ee, bakalım yarın nasıl olurum. Şu şişliklerden kurtulmak istiyorum. Ah, sadece o.
Öyle. O zaman yarın görüşürüz. Hoşça kalın. Herkese selam arkadaşlar. Bugün e, beşinci yok dördüncü gündeyim ve e, yüzüm böyle sarardım artık tamamıyla. Morluklar gitti. E, şişliklerim devam ediyor. Yüzümde e, ödemlerim var. Ama diğer günlere göre daha iyiyim. Daha e, enerjiyim. Sadece işte burnum sızlıyor. O burnumun sızısı geçmesi için de ağrı kesici içiyorum. Öyle kulak çubuklarıyla burnumu temizlemeye çalışıyorum. Pazartesi günü, bugün günlerden cumartesi salı günü ameliyat olmuştum. Pazartesi günü de artık tamponları aldırıyoruz. O zaman tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Saçlarıma gelince arkadaşlar saçlarım bayağı yağlandı. <laughs> Böyle sürekli topluyorum. Bakın şu hale bakın. Rezalet. Ee, pazartesi günü e, tamponları aldırmaya gittiğimde saçlarımı da ben kuaföre gidip birazcık kestiririm. Boyu da fazla uzadı. Kırıklarımı aldırırım. Bir de fön çektiririm dedim. Şuralarımı da birazcık kapatırım. Bir kendime gelirim. Adam gibi bir olurum yani. <laughs> Bayağı kötüyüm çünkü. Böyle. Bunu da söyleyeyim dedim araya. Neyse, görüşürüz.
Arkadaşlar, bugün benim yedinci günüm ve bugün tamponlarımı aldırmaya gidiyorum. Ee, son durumum böyle. Ee, yine şişliklerim var. Tamamıyla inmedi. Morluklarım sararmaya başladı. Az önce güneş kremi sürdüm yüzüme. Çünkü dışarı çıkacağım için. E, saçlarımı da ördüm ama açacağım. E, biraz durumum bayağı <laughs> kötü görünüyor ama düzelecek inşallah.
Öyle vlogu burada sonlandırmak istiyorum arkadaşlar. E, çünkü bayağı uzun bir vlog oldu. YouTube'a attığım en uzun videolardan bir tanesi şu an. E, artık bu süreçten sonrasını sizlere e, uzun bir video çekerek hani neler yaşadığımı daha detaylı bir şekilde anlattığım bir video ile karşınıza çıkmak istiyorum. Son halimi de o zaman göstermek istiyorum. E, çünkü daha henüz burnum şiş, alçılar çıkartıldığında yine şiş olacak. Yani asıl burnumun hali olmayacak. O yüzden birazcık daha zaman var diye düşünüyorum. E, bu vlogu e, bugün yarın yayınlayacağımı düşünüyorum. Çok da konuşamıyorum şu an. Şunlardan bir an önce kurtulmak istiyorum o kadar. Umarım her şey daha güzel olur. E, umarım e, bilgilendirici, detaylandırıcı bir video olmuştur. E, tekrardan görüşmek üzere. Kanalıma abone olduğunuz için ve beni takip ettiğiniz için teşekkür ederim. E, beğenmeyi, videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. O zaman hoşça kalın.